Geldim üçgende açıda dış açı olaylarına. Peki burada nasıl bir işlem yapacağız? Hemen bakalım. Baktığımız zaman üçgende açılarla ilgili bilmemiz gereken ikinci şey şu demiş. Dış açılar toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir. Gerçi biliyorum ki ben ne kadar anlatsam da her soruda ameleliği çok bile olsa iç açılarını yazıp çözen tipler hep çıkacak. Böyle arada yazarımızın e, esprileri de var. Neyse işte üçgen dış açılar toplamı x artı y artı z üç yüz altmış demiş. Evet, yine kolaydan başlıyoruz. yüz on, yüz otuz alfa. Üçgenin dış açısı değil mi bu? Burası nedir? A'nın dışı, B'nin dışı, C'nin dışı. O zaman yüz on artı yüz otuz artı alfa üç yüz altmıştan burası kaç yaptı? iki yüz kırk artı alfa üç yüz altmıştan ben alfayı buradan yüz yirmi derece çekerim. Geldim buraya. Alfa artı otuz, alfa artı on, alfa, alfa artı yirmi topla. bir, iki, üç tane alfa var. üç alfa artı altmış. üç alfa artı altmış üç yüz altmıştan üç alfa üç yüzden ben buradan alfayı yüz derece çekerim ve alfayı sormuş. Ee, devam edelim. Renk değiştirelim hemen. Hangi renk alalım? Mavi ile devam edelim bir de bakalım. Şimdi geldik buraya. Mavi. Şimdi arkadaşlar burası yüz otuz beş, burası yüz on beş. Ben hani demiştim ya şu mantık yüz seksen derece mantığı. O zaman yüz on beş ise burası ne olacak? Şimdi bu adam yani benim içeriği bulup gitmem daha mantıklı ya da dış açıları toplamını bulacağım. İşte alfayı yine yüz seksen tamamlayandan geçeceğim ama ben şu daha mantıklı geliyor. Ben buradan ilerlemek istiyorum. yüz seksenden yüz otuz beş çıkardığım zaman kaç kalır arkadaşlar? kırk beş derece kalır. yüz on beş, yüz seksenden yüz on beş çıkardığım zaman kaç derece kalır? altmış beş derece kalır. altmış beş artı kırk beş artı alfa yüz seksenden altmış beş artı kırk beş artı alfa yüz seksenden burası kaç yaptı? yüz on artı alfa yüz seksenden alfamız yetmiş geldi. Devam ediyorum. Bu da kalın oldu. Bu soru biraz orantı bilgisi var ama olsun çözersiniz. Bir üçgenin dış açıları beş, altı ve yedi sayılarıyla doğru orantılı ise bu üçgenin en küçük iç açısı kaç derecedir? Biz bunu zaten iç açılarda yapmıştık. O zaman ne diyorduk biz? beş K, altı K, yedi K olsun. Şimdi yine üçgenimi çiziyorum arkadaşlar. Şimdi buraya beş K diyeyim. Buraya altı K diyeyim. Buraya da yedi K diyeyim. Toplamları üç yüz altmış değil miydi iç açılardan? üç yüz altmıştı. Aynen öyle. O zaman beş K artı altı K artı yedi K kaç yaptı burası?
on bir, on sekiz K üç yüz altmış derece ise ben K'yı buradan kaç bulurum arkadaşlarım? yirmi derece gelmez mi bana? En küçük iç açısı diyorsa dış açı büyük olacak ki iç açımız küçük olsun. En büyük dış açısı burası değil mi? Burası. O zaman yedi çarpı yirmiden yüz kırk olacak burası. O zaman içeriye de yüz seksen tamamlaması için kırk kalacaktır. Değil mi? Devam ediyorum. Ne yapacağız burada? Ee, bana iç açı, dış açıları vermiş. seksen vermiş. Hemen bunu bir götüreyim. Niye? üç yüz altmıştan sekseni çıkar kardeşim. Ben niye onunla uğraşacağım ki yani? Hemen çıkardım. üç yüz altmıştan sekseni çıkardığımız zaman iki yüz seksen kaldı burası. Şimdi o zaman üç x artı iki x beş x. beş x artı seksen iki yüz seksenmiş. Bu da kalın oldu kardeşim. At şuna gitsin ya. O zaman beş x sekseni karşıya attım. iki yüz ise ben x'i buradan kırk derece çektim. Güzel arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Burada altıncı sorudayız. altıncı sorumuzda ne diyor? Şimdi bunları vermiş. Ben bunu şöyle düşünürüm. Bu bir dörtgen değil midir? Şöyle baktığımız zaman. Ben bir dörtgene benzettim arkadaşlar. Niye? dört tane kenarı var çünkü. Hemen yazıyorum. seksen, yetmiş, A, A, B. E bu dörtgense dörtgen iç açılar toplamı da üç yüz altmıştır. O zaman seksen artı yetmiş yüz elli ise A artı B kaç kalacaktır üç yüz altmış olması için arkadaşlar? iki yüz on kalacaktır. Devam ediyorum. Yine aynı mantık, dörtgen mantığı doksan artı otuzdan yüz yirmi değil midir? üç yüz altmıştan çıkar hemen. iki yüz kırk. O zaman bizim on bir artı on üçten yirmi dört x'imiz iki yüz kırk gel gelirse x'imiz buradan on gelecektir. Bize x'i sormuş. Yapıştır geç. Geldim bu soruya. Evet. Affedersiniz. Bu soruda yapmamız gereken ne? Hemen bakıyorum. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim diyorum, diyorum, diyorum. Evet, düşündüm. Ben belki şuradan bir başlayayım dedim. Bilemedim şu an ne yapacağım. Bir şeyler yazmaya çalışalım dedim. Buraya otuz dedim. Buraya da seksen dedim. Aa, şurayı bulabilirim. Bulalım. seksen artı otuzdan yüz on. O zaman buraya yetmiş kaldı. Güzel. Şu an bir şey, bir şeyler görmeye çalışıyorum. Ee, burayı yetmiş buldum. Evet. Ee, buralardan nasıl gideceğim? Ben derim ki kardeşim. O zaman şimdi ben burayı yetmiş bulduysam şu üçgeni gör. Şu üçgeni gör hemen. Hemen gör şu üçgeni. Şuralar bunun uzantısı. Böyle. Burası X. Burası Y. Burası yetmiş değil mi kardeşim? O zaman buraların toplamı yüz on olmayacak mı? E ben burayı nasıl ifade edebilirim sana güzel kardeşim? Ben derim ki buraya yüz seksen eksi x derim.
Ben buraya da derim ki yüz seksen eksi y derim. Gördün mü orayı? Gördüm. E o zaman burası ne yapar? üç yüz altmış eksi x eksi y yapar. O zaman şimdi içerinin toplamı yüz seksen değil miydi? E yetmiş çıkardığım zaman ben sen beni deli edeceksin ey kalem. Şimdi şurayı bir topladığımız zaman yüz seksen yüz seksen <clears throat> üç yüz altmış eksi x eksi y. E yüz seksenden yetmiş çıkardım. yüz on olmayacak mı? üç yüz altmışı karşıya attım. Eksi x eksi y. Karşıya attığım zaman ne oldu? Eksi olarak geçti. üç yüz altmış çıkardım. Eksi iki yüz elli oldu. E eksi parantezini al koçum. X artı y olmadı mı? Eksi iki yüz elli olmadı mı Allah aşkına? Hemen bunları götürdüm. O zaman cevabımız iki yüz ellidir. Anlaşıldı umarım. Tekrar anlatıyorum. Şimdi ben dedim ki ne yapacağımı bilmiyorum. Hemen dedim ki şunların <clears throat> tümlerini yazayım. Bütünlerini yazayım. Burası otuz, burası seksen. Değil mi? yüz seksen tamamladığı için. E seksen ile otuzu topladım. yüz on. yetmiş ekledim. yüz seksen. Güzel. O zaman ben burayı yetmiş buldum dedim. Şimdi nasıl gidebilirim? E buraya yüz seksen eksi y desem. Burasından yüz seksen eksi x desem. Sonra toplamları, iç açılar toplamı yüz seksen eşitlesem dedim ve o mantıktan ilerledim. Geldim şuna. Ne diyor? Üçgende açılarla ilgili bilmeniz gereken üçüncü şey şu. Gerçi ispatı çok kolay. Ama yine de böyle bilin siz. Bir üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açının diğer dış diğer açının <clears throat> dışına eşittir demiş. Yani şöyle, iki iç açı komşu olmayan dış açıya. Hemen size mantığını anlatayım şurada. İki iç açımız var ve bu iki açıya komşu olmayan dış açımız burası değil mi? Aynen. O zaman iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. İki iç bir dış diye söyleriz biz bunu. altmış beş, kırk beş daha yüz on. O zaman alfayı ben yüz on derece yazarım. Geldim buraya. İki için toplamı komşu olmayan dışı eşitse o zaman elli artı alfa yüz otuz değil midir? Kesinlikle. O zaman ben buradan alfayı seksen derece yapıştırırım. Geldim diğer soruma. Hemen seni bir katlayalım kardeşim. Biraz ağır olmasın diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben e, ikizkenar üçgene geçmeden mi yapalım? E, bu burayı antrenmanda bitireyim, bu videoyu atayım bakalım. Ondan sonra diğerlerine devam edeceğiz. Hemen bakalım. yüz on, yüz yirmi beş, e iki için toplamı bir dıştı. O zaman buraya on beş kaldı. Geldim buraya. doksan, elli, yüz kırk. Burası kırktır. O zaman tümlerden ya da direkt e, ben yine kafa gitti. İç açılardan gidiyorum. doksan ile elliyi topladım. yüz kırk yapıştırdım. Geçtim. Geldim buraya.
İki iç açının toplamı bir dış açıdır. O zaman burası yetmiş artı şurası y, şurası yetmiş, burası yetmiş artı y yapmadı mı? Aynen. O zaman hemen yüz seksen iç açılar toplamı yetmiş artı y artı x artı kırk yüz seksen ise x artı y buradan yetmiş gelir arkadaşlar. Anladık mı, gördük mü? Ha, soruyu görememişiz ki, özür dilerim. Şimdi burası yetmiş, burası x dedim. yetmiş artı x, yani iki iç açı bir dış açı eşit mantığından yetmiş artı x'i yapıştırdım. Hemen üçgen iç açılar toplamı yüz seksen bağıntısını kurdum. yetmiş artı x artı y artı kırk yüz seksen dereceden yetmiş ile kırkı topladığımız zaman yüz on olduk. Attım karşıya yetmiş oldu. X artı y'yi ben yetmiş buldum. Devam ettim. Geldim buraya. Şimdi bakalım, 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 bakalım. İki iç kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit diyorum. Diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü bu üçgen içerisinde arkadaşlar. Öyle bir şey dersek hata etmiş oluruz. O zaman nasıl yapacağız? Ee, ben dedim nasıl yapabilirim? Dedim ki kardeşim bana bu açıyı vermiş. Yani bu açıyı da vermiş. Yani bunu vermemiş. Ben bunu bileyim, belki buradan bir iş yapacağım. Nereden bileyim? Buradan gitmem lazım. Bir eksiklik var. Hemen topladım. altmış artı elli beşten kaç oldu? yüz on beş derece oldu. O zaman buraya da yetmiş beş derece kaldı dersem çok hata düşerim. Çünkü altmış beş derece kaldı. yüz on beş, beş daha yüz yirmi, altmış daha. Aynen. Leş gibi yazdık orayı da, özür dilerim. Sen şuraya bir gel bakalım. Burası altmış beş derece oldu. altmış beşi yapıştırdım. altmış beşi yapıştırdım. Ben ne yapacağım? İki iç bir dış mı yapayım? Nasıl yapacağım hocam? Şöyle yapacağım. altmış beş kırk daha yüz beş. iki iç bir dış. Komşu da değil. Yapıştırabilirim. Bu kadar basit. Geldim bu soruya. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne olabilir? Ne olabilir? Hocam burayı vermemiş, yapıştır. yetmiş elli daha yüz yirmi. Evet, buraya altmış kaldı gençler. altmış otuz daha doksan, burası doksan kaldı. Ben iki iç bir dış yapmama gerek yok. doksan derece ise hemen doksanı yapıştırır geçerim arkadaşlarım. Bakıyorum burada ne yapabilirim? Evet, güzel bir soruya benziyor. Harika bir soruya benziyor. Ee, niye? Çünkü x koymuş, eksi koymuş, kafam karıştı lan nasıl zor gibi düşünüyorsun. Değil. Değil arkadaşlar. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben ne yapabilirim? Bir kere şu iki üçgenin farklı üçgenler olduğunu bir kavratayım size. Bakın. İki üçgen ve farklı üçgen olduğunu kavratayım. Hemen farklı bir renk ver genç olan. Şura, şu ve şu. Şurayı da alfa vermiş. Orayı gözden kaçırmayalım. Onu ben bir daha yerleştireyim şuraya. Burayı da alfa demiş. Şimdi gördük değil mi? Ne yapabilirim? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir desem. Bir şey gelir mi? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir desem. Buradan da bir şey gelir mi acaba? Düşünüyorum.
Deneyelim mi? Deneyelim. Şurayı kullanmamız daha mantıklı. Niye? Çünkü alfa burada ya, içeriden bir işlem yapacağım ben. Heh, hemen deniyorum. iki için toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Ben buraya o zaman ne yazacağım? Bununla bunu topladım. Y'ler gitti. yetmiş beş kırk daha yüz on beşi yapıştırdım. Tamam. Şimdi burası şurada bir dörtgen elde ettim değil mi? Onu gördünüz umarım. Hemen göstereyim onu arkadaşlar görmediyseniz. Burası x artı altmış. Burası elli eksi x. Burasını yüz on beş bulmuştuk. Burası da alfa. Dörtgen iç açılar toplamı neydi gençler? üç yüz altmıştı. O zaman elli, altmış daha yüz on, yüz on beş daha iki yüz yirmi beş. X'ler birbirini götürdü. iki yüz yirmi beş artı alfa bana üç yüz altmışı verecek değil mi? Aynen öyle. O zaman alfayı ben buradan yüz otuz beş çekmez miyim Allah aşkına? Yapıştır. Attım gitti kağıdı. Şenol Hoca'dan taktikler. <laughs> Devam ediyorum. kırk artı x yetmiş beş. Ben buradan ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ee, bir şey görmeye çalışıyorum. Ne görebilirim? Ee, ne yapacağım ben? Göremiyorum. Ne yapacağım? Bakıyoruz. Ne yapmış? Bana önce o ne verdiğini anlamaya çalışayım. yetmiş beş, kırk artı x vermiş. Burayı bilmiyorum. E ben buraya a desem mesela. E şuraya da alfa desem. Niye? İç ters açılar çünkü değil mi? Bunu da orada aşağıda biliyor. Ha, alfayı kullanmış, özür dilerim. Beta diyorum o zaman. Adam alfayı kullanmış, soruyla karıştırmayalım. Betaları yapıştırdım. Evet. Sana ben sana bir şey diyebilir miyim arkadaşım? Bu üçgenin iç açıları toplamı. Bu üçgenin iç açıları toplamına eşit değil mi? Aynen öyle. Ben oradan giderdim olsam. Senin yerinde olsam. Çünkü ortak bir noktalarımız da var. Hemen gidelim. yetmiş beş kırk. Topla topla. yüz on beş. Uyuma. Hoşuna gitmedi mi? Artı x artı beta eşittir. Alfa artı beta artı x artı elli beş. Şimdi geldik en sevdiğim yere dostlar. Baktım. Artı x artı x attım karşıya götürdü. Artı beta artı beta attım karşıya götürdü. elli beşi karşıya attığım zaman ne yapacaktır arkadaşlarım? altmış yapacaktır. Bu da bizim bekleyen alfamız eşittir. Yapıştırdım gençler. Devam ediyorum diğer sorumuza. Ne göreceğim ne göreceğim, hemen şurayı gördüm. Dedim ki sen bir altmış ol bakalım. Oldun mu? Oldum. Güzel. iki x, x daha üç x. iki hiç kendisine komşu olmayan bir dış dedim. Buraya da üç x'i yapıştırdım mı? Yapıştırdım. altı x artı altmış bana yüz sekseni vermeyecek mi? altı x yüz yirmiyi verecek. X de buradan yirmi gelecek diyorum ve devam ediyorum. Geldim buraya arkadaşlarım. Aman uçtu kalemimiz. Bu hangi renkti lan? Hop kırmızıymış. Devam edelim. Evet. Ne görmem gerekiyor? Ne görmem gerekiyor? Ben buraya bir yetmişi yapıştırırım kendim.
iki x x daha iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit, topladım. beş x artı yetmiş yüz seksen derece, beş x attım karşıya yüz on. X buradan kaç gelir Allah aşkına? Gelmez hocam. Niye yanlış yaptın? Neyi yanlış yaptım? Çünkü burası yetmiş değil, kurban olduğum. yüz seksen derece olduğu için seksen. Yaz buraya. Attım sekseni, yüz oldu. O zaman x'i ben yirmi bulacağım. Dikkat edin. Dikkat edin. Etin neyse. <laughs> Evet, devam ediyorum. Ben ne dedim? Açıortay görüyorsan isimlendir. İsimlendirdim hocam. Ee, ne yapacağız sonra? Ee, iki iç açı. Komşu olmayan bir dış desem olmadı. Nasıl bir şey yapabilirim? Ne yapacağım? Göremiyorum. Şimdi A dedim. Tamam. Bunu dediğiniz gibi yaptım. Evet. Şimdi x artı elli beş dedik. Vermiş bunu. Ne yapacağım x artı elli beşi? Şimdi iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir değil miydi? E, tamam. Ben nasıl yapacağım onu? İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Allah Allah. Şunları uzatsam bir şey elde eder miyim? Allah Allah. İki iç kendisine komşu olmayan bir dış açı. E şura mı? Tamam mı? Nasıl bileceğim ben bunu? Ne yapacağım ben burada? Göremiyorum. elli beş artı x. Nasıl kullanacağım? Buraya B de. Buraya da C de arkadaşım. Ben burada bir şey gördüm. B artı A artı C yüz seksen derece değil mi? Aynen. Mecbur. Şuradan gideceğim. yetmiş artı A artı C yüz seksen değil mi ustad? A artı C kaç olur o zaman burada? yüz on derece olur. Gördün mü? Aha artı C yakaladım. Aha B'yi buldum yetmiş. Yapıştırdım B'yi yetmişi. Çok güzel. yetmiş artı elli beş kaç yaptı gençler? yetmiş elli beş daha. Duyamadım. yüz yirmi beş. E, o zaman bizim şeyimize kaç kaldı? X'imize elli beş derece kaldı. Göremedim. Burada bir şey kullanmamız gerekiyor. Bu adam bunu iki iç bir dış kullandırmak istiyor. Ama göremedim. Ben de göremedim. Kendimi geliştirmiş bir öğrenci olarak ben de göremedim. O yüzden göremezsen sıkıntı yok arkadaşım. Soruyu nasıl çözersen çöz, yeter ki çöz. Ne yaptım? Hemen açıortaylara e, aynı isimleri verdim. Açıortay diyorum ya, eş gösterilen yerlere. A A dedim. Buralara B C dedim. Hemen buradan bir işlem yaptım. Şipşak çıkardım. Güzel. Harikasın. Devam edelim arkadaşlarım. Ee, şunun kapağını bir kapatalım biz. Bakalım burada dediğim gibi hemen isimlendir. B'ye B'de dedim. İki iç bir dış. Bakın ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Yukarıdaki soruda yapmamız gereken şuydu. Arkadaşlar bu üçgenin dış açısı şura değil mi? Yani ne? Alfa artı B. Bu üçgenin dış açısı alfa artı B. Yani altmış beş artı B Alfa artı B'ye eşitleyeceksin. Ve alfayı buradan altmış beş çekeceksin. Niye? Benim saygıdeğer, sayın değerli, sağlam ciğerli B'lerim gittiği için. Anladın mı? Yukarıdaki soruda da aynı mantık. Bir daha çözmemize gerek var mı? Anladıysan devam ediyorum. İstersen yukarıdaki soruyu elinde kitap varsa çözdüysen sil, bir daha kendin aşağıdaki mantıkla çözebilirsin. Devam ediyorum. Şimdi burası kırk. E tamam. İsimlendir, isimlendir, isimlendir. A'ya A dedim. Değiştir. Alfa karışmasın B'ye B'de. Çok güzel. Ne yapacağım? İki iç kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. Buradaki dış açı neresi arkadaşım? Dış açı neresi göremiyorum. La burası işte. Tamamı. O zaman ben elli artı B, e, B artı bilmiyorum. E tamam o zaman B'ler gidecek zaten. Ne o zaman burası? elli değil mi koçum? elli artı B, elli artı B oldu. elli de ne güzel elli arkadaş, gözükmüyor etmiyor ya. elli. Niye? elli artı B, elli artı B. Çok güzel. İçerisi elli oldu. elli artı kırktan doksan. doksanı yapıştırdım, geçtim.